Merhaba arkadaşlar. Evet, malumunuz bu pandemi sürecinde hala maskesiz sokağa çıkmamamız gerekiyor. Dolayısıyla poplinden böyle pamuklu kumaşlardan da gayet güzel ve sağlıklı oluyor maskelerimiz. Şimdi evet, maske için yapacağımız ilk kumaş parçasını kesiyoruz. Yine böyle çiçekli bir poplin kullandım artık ben. Evet, şu gördüğünüz 15'e 22 2 adet yapacağımız kumaş parçasının ilkini kesiyoruz arkadaşlar. Böyle Singer'in mat tahtası ve kesicisiyle evet, 15'e 22 ölçülerindeki dikdörtgenimizden kesimimizi yapıyoruz. Evet, bundan 2 adet olacak. Evet. Evet, 15'e 22 bakın 2 adet kestik parçamızı. 15'e 22 adet ölçüsünde. Şimdi evet 4 adet 6'ya 9,5 parçalarımızı kesiyoruz. 6'ya 9,5 arkadaşlar. 4 adet de bundan kesiyoruz bu parçadan. Evet, gördüğünüz gibi bu 15'e 22 adet parçamı kestim demiştim. Pamuklu kumaşlardan yapıyoruz bunu. Şimdi evet poplin kumaş kullanmıştık. 4 adet de 6'ya 9,5 ölçüsündeki parçamızı kestik. Şimdi evet kumaşımızın bakın 9,5 santim olan uzun, uzun kenarından 1,5 santim buradan 1,5 santim buradan ölçüyle alıp işaret belirliyoruz. Daha sonra onu alıp böyle bakın şöyle diğer köşeye getirerek buradan çiziyoruz. Ne yapacağız oralarını diktikten sonra kesip çıkaracağız. Evet, 4 parçada da bunu yapıyoruz. Evet, o 4 parçanın 9,5 santimlik uzun kenarının bir tarafındaki köşelerden 1,5 santim buradan 1,5 santim buradan işaret aldık. Şimdi yapacağımız şey bakın diğer alt aynı yine 9,5 santimlik diğer alt kenara gelirken şöyle bir üçgen çizgi aldık. Evet. Şimdi oraları evet ben az önce yanlış ifade ettim. Direkt kesiyoruz arkadaşlar. Direkt oradan kesip çıkaracağız. Evet, o çizdiğimiz kenarları şimdi evet böyle ruletimizle, cetvelimizle kesiyoruz. Bakın şöyle bir açı oluşturarak. Evet, karşımıza çıkan böyle minik bir saksı görüntüsünde. Evet. Şimdi 4 parçada da bu işlemi o aldığımız 1,5 santimden kenar köşeye getirdiğimiz bölümlerin hepsini böyle kesimini yapıyoruz.
Evet, şimdi bu parçalarımızı da hazırladık. Gördüğünüz gibi 6'ya 9,5'tu. Köşelerden birer buçuk santim aldık ve açılarını oluşturduk. Bunlar da 15'e 22 2 adet. Şimdi sıra evet bunları katlama şeklimizde. Yani ölçülendireceğiz. Ölçülendirdikten sonra böyle pile gibi katlayacağız ki o körüğü verebilmek için. Evet, şimdi ölçülerimizi alıyoruz bakın. Gördüğünüz gibi bu 22 santimlik bölümden ilk ölçümüzü 4 santimden işaretliyoruz arkadaşlar. Daha sonra bakın ilk 4 santim, sonra 3, 3, 3 diye gidiyoruz. Zaten toplam ne yapıyor? 22 yapıyor. 22 santime tekabül ediyor. Yani yapacağımız şuradan 4, sonra 3, 3, 3, 3 diye devam ediyoruz. Evet, bakın böyle 4 santim buradan işaretleme, 3 santim, 3 santim, 3 santim, 3 santim, 3 santim. Şimdi buradan yaptık 22 santimlik şu dikdörtgenimizin. Aynı şeyi karşı tarafından da yapıyoruz bakın. Çift taraflı yapılıyor bu. Her iki taraftan da yapıyoruz. Sonra katlama işlemine geçiyoruz. Evet, ikinci parçada da yine aynı ölçülendirmeyi yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 22 santimlik bölümde yine 4 santim bırakıp 3, 3, 3 diye işaretlerimizi alıyoruz. Evet, o körük yapacağımız bölümün pililerini alacağız çünkü buralardan. Evet arkadaşlar, biz şimdi bakın bu dediklerimizi ütüleyerek gösterdik bir tanesinde ama burada da nasıl katlanacağını anlatmak istiyoruz. Evet, şimdi katlanırken önce 4 santimlik işaret aldığımız yeri 3 santimliğin üzerine böyle kıvırıyoruz. Bunu ütüleyerek yapınca çok da başarılı oluyor işaretlediğiniz yerlerden. Aynen şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapacağımız işlemde diğer 3 santimliği alıp diğerinin tam böyle bitim noktasına getiriyoruz. Yani 3 santimliği diğer katladığımız alana getiriyoruz. Aynen şu şekilde bir alan oluşuyor. Gördüğünüz gibi 4'ü buraya getirdik 3'e. Evet, daha sonra 3'tekini alıp bu tarafa getirdik. Böyle eşitledik. Evet, aynen bu şekilde. Daha sonrakini yine aynı şekilde diğerini bir tane boş bırakıp ondan sonra diğerine katlıyoruz. Bakın bunu burada yine gösterelim. Bir tane bakın boş kaldı. Diğerini aldık. Bunu üzerine getirdik. Şurada gördüğünüz gibi bakın. 4'ü 3'e, 3'ü 4'ün tam noktasına getirdik. İkinciyi ondan sonra bir boş bıraktık ve Diğer tarafı bakın bunu 3 santime 3 santime getirdik. En sondaki 3 santimdekini de diğerinin yanına getirip böyle ütüledik. Burada bir körük oluştu gördüğünüz gibi. Gördünüz mü şöyle? Ütülerseniz daha başarılı olur. Şimdi bakın biz her ikisini de ütüledik böyle. Sonra hani bu kestiğimiz parçalar vardı ya böyle 6'ya 9,5, onlardan böyle üçgen çıkarttık. Evet, bu 3 santimlik kenarı sıfırlayarak, hani o pildeki 3 santim 4 santim geniş alan var ya, yüz yüze kumaşları böyle getiriyoruz o ütülediklerimizle beraber. Evet, 3 santimlik alana sıfırlayarak gördüğünüz gibi. Çünkü buradaki 1 santimi ne yapıyoruz? Kıvırıyoruz. Evet, kıvırma payı olduğumuz için bu geniş alan değil, buradan katladığımız alandan. Evet, şimdi dikime geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi düz dikişle aynen bu şekilde sağlamlaştırarak o pillerin üstüne koyduğumuz, yüz yüze koyduğumuz parçayla beraber düz olarak oradan bir geçiş yapıyoruz. Sağlamlaştırdık. Ve bizim Puff Expression 720'de diktik. Nasıl olduğunu şöyle bir gösterelim size. Bakın bunu açtık mı böyle gördüğünüz gibi yan kulakları oldu. Bakın her iki tarafından birden ne yaptık? Diktik. Böyle 3 santimlik alana sıfır getirdik. O 4 santim kıvırma payını oraya geniş bıraktık. Her iki taraftan diktik. Şimdi diğer parçamızı da aynı şekilde dikiyoruz. Evet, bakın iki maskemizin ana hatlarını ne yaptık? Kenarlarından diktik. Şimdi bu 4 santimlik alanda bakın böyle bir boşluk kaldı. Bunları da böyle birer santim içeriye kıvıracağız. Önce sülfüle de çekmek isteyenler çeksin zaten. Kıvırıp onları da dikiyoruz arkadaşlar. Şimdi evet dikmiştik. Bu kenarları 4 santimlik kenarı kıvırmadan önce şu üstteki üçgenlerimizi bakın şu şekilde oradan kenardan üçgenleri alıyoruz arkadaşlar. Hepsinin kenarından şu şekilde kesimlerini yapıyoruz. Sonra şimdi evet kenarları ne yapıyoruz? Şöyle kıvırıp iğneliyoruz. Sonra düz dikişini oradan geçiyoruz.
Yüz yüze koyacağım.
Şimdi diktiğimiz yer bakın üstte, evet yanlarını kıvırdık ya, her ikisini böyle parçaları yüz yüze getirecek şekilde koyuyoruz.
Ve şuradan dikişlerimizi bakın şu üçgenlerden dikiyoruz. Diktiğimiz yeri tekrar göstereyim. Bakın şurası, şurası, burası komple, burası ve burası. Yani şu ve şurası, burası açık kalıyor. Buraya hani içine koyabileceğimiz demiştik ya, böyle değiştirebileceğimiz malzemeler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptık? Ters çevirdik diktiklerimizi. Şimdi bu kenarları açık bırakmıştık ya. Şimdi bu kenarları kıvıracağız. Sonra şu şekilde bakın iç kısmına. Evet, şu şekilde bakın. İç kısmını kıvırdık. O boş bıraktığımız uç kısımlarımızı. Oraya da lastiklerimizi şu şekilde yerleştiriyoruz. Baş ölçünüze göre almanız gerekiyor. Lastiği biz kaç santim almıştık? 17. Evet, şu lastiğimiz de 17 santim bu arada. Evet, bakın lastiğimizin bir ucunu buraya geçirdik. O kulak kısmına bir ucunu da buraya geçirdik. Şimdi bunları dikeceğiz. Sonra buradan bir dikiş atıyoruz ve maskemiz bitiyor. Evet, böyle ince ve yumuşak bir lastik bu. Hani ne çok kalın ne çok ince ama özellikle bu tür maskelerde rahatsız etmiyor da. Ve uç kısımlarını diğer tarafa da aynı şekilde böyle getirip iğneliyoruz. Sonra dikişini bitirip tamamlamış oluyoruz. Sonra buraya ister peçete ister böyle astarlıktan, tülbentten bir takım şeyler koyup o katmanı arttırarak, böylece katmanı arttırarak daha da çok güvenilir hale getirebilirsiniz maskenizi. Zaten bu da pamuklu, pamukludan yapılması gerekiyor. Bu elektrik süpürgelerin aslında şeylerinde, filtrelerindeki kullanılan o bez parçaları da bu iş için çok etken arkadaşlar. Evet, bakın o lastik bölümünün dikilişini de şöyle göstermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi kapattım Bülent Bey. Evet, dikimimizi böylece gerçekleştiriyoruz. Şimdi bakın o kalan lastiğimizi de oraya koyduk mu? Evet, maskemiz böylece bir de sağlamlaştıralım, bitsin. Evet, maskemiz bitti. İğnelerimizi çıkaralım. Bakın böyle körüklü oldu. Şurası, şu iplerimizi keselim.
Bakın şu arası açık, gördünüz mü böyle şurası? Burası da körüklü. Bakın biz burada bir tane de puantiyeli yapmıştık. Şurada peçetemiz var. Bakın o peçetelerden dediğim gibi bunların elektrik süpürgelerin, o bez torbaların, kağıt torbalardan, pardon, onlardan, işte tülbentlerden konulabilir. Bakın böyle içine yerleştirebilirsiniz kağıt peçete. Hem böylece güvenilirliğini arttırıyorsunuz hem de böyle takmak için de daha kolaylık olmuş oluyor.
Evet, maskemizi taktık. Bakın körüklü, yanlardan da gayet güzel kapatıyor. İçine de koyduğumuz malzemeyi çıkarttığımızda, yenilediğimizde, yıkadığımızda gayet hijyenik oluyor. Evet, bugün de böyle farklı bir maske dikimi yaptık. Kolay gelsin.